Herkese merhaba. Etamin işlemeye yeni başlayanlar için ip ve kumaşların özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Hangi kumaşa hangi ip kullanılır? Bu konu hakkında sizi biraz bilgilendirmek istiyorum. Çünkü bazen etamin işlerken işte peçete ya da havlu veya salon takımına kullanılan ipi seccadeye kullanıyorsunuz. Bu da seccadede çok kötü görünüyor ya da küçücük görünüyor. Bu sorunları ortadan kaldırmak için size kullanılan ipler ve kullanılan kumaşların özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle önce seccade ve bohça takımlarında kullanılacak iplerden, sonra da peçete ve salon takımında kullanılacak iplerden bahsedeyim. Öncelikle şöyle benim sizin için örnek bir seccadem var. Bu seccadeyi işlerken kullandığım ipler şöyle kalın 10 gramlık ipler. 10 gramlık ipler şöyle şu şekildeler. Ben Fabric.org diye bir markanın iplerini kullanıyorum. Onun dışında tabii Leylak ve Domino'nun iplerinden de kullandım. Bu iplerin özelliği şöyle 8 gramlar, 8 numaralar ve 10 gram olarak üretilmişler. Bütün hemen hemen markalarda aynı özelliklere sahipler. Şöyle görebilirsiniz. Domino markanınki de yine 8 gram. Bunlar seccade ve bohça işlemek için. Şöyle daha net göstermek istiyorum. İnşallah görünüyordur. 8 gram. Şöyle çıkarayım. Şöyle 8 gramlık domino ipler. Evet, görünüyor. 8 gramlık domino ipler. Koton, yani yine pamuklu ipler bunlar. Bunlar tamamen 8 gram olması ipin kalınlığıyla alakalı, gramajıyla alakalı. Bunlar, bu numaraya bakarak seccade için alabilirsiniz. Leylak markasında da şu şekilde seccade ipler basılmış. Ama bu suni ipek. Şu şekilde. Bu ipleri dediğim gibi seccade ve bohça işlemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Domino ve Fabrik de var. Leylak markasının da aynı şekilde etamin ve kaneviçe işlemek için kullanılan ipleri var. Bunun dışında diğer iplere bakacak olursak Domino'nun 12 numara yazan bunlar ipleri. Bu ipleri de salon takımı, işte peçete ve havlularda kullanabilirsiniz. 12 numara yazıyor hepsine. 12 numaralar bize ipin kalınlığını gösteriyor. Hepsinde farklı farklı renklerde dahi 12 numara yazıyor. Tabi rengin Numarası da yine içinde belirtiliyor. 12 numara kalınlığından bize söz ediyor ipin. Bunlara bakarak alabilirsiniz. Yine aynı şekilde peçete ve havlu işlerken yeni bir ip daha var. Suni ipek diye. Bu suni ipekler diğer koton ipek iplere göre biraz daha ince ve daha dayanıklı. İğne oyasında özellikle çok kullanılıyor ama son zamanlarda ben şey işlerken, peçete işlerken bu suni ipeklerden çok fazla, suni ipek iplerden çok fazla faydalandım. Hem uzun süre gidiyor, uzun süre kullanabiliyorsunuz, hemen bitmiyor. Hem de özellikle salon takımlarında ve peçetelerde çok daha güzel duruyor. Şöyle bir kullanımına bakarsanız. Aynı şekilde yine bu kalpli peçeteleri de yine suni ipekten işledim ve gayet güzel görünüyor. Diğer bu ipler kaneviçe için yapılan dominonlu bir ipleri birazcık daha kalın göründüğü için peçetede suni ipekleri tercih ediyorum. Salon takımında da aynı şekilde bunları tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Bunun dışında diğer tavsiye edeceğim şeyler, özellikle şu peçete yapımında, border peçete yapımında kullanılan iplerden bahsedeceğim. Yine dediğim gibi suni ipekleri kullandım. Bunun dışında bu kenarlarındaki borderları yapmak için, gördüğünüz gibi şu borderları yapmak için kullandığım ip kaneviçe ipinin, yani kaneviçe işlediğim ipin krem rengi. Bununla çok güzel kenarlarını yapabilirsiniz. Hem tam tutuyor, özellikle beyaz renginde hem tam tutuyor hem de daha güzel bir böyle border yapma şansınız oluyor. Bu şekilde ipleri kullanım alanlarını söylemiş oldum. Bu üç çeşit ipi rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Hem akma yapmıyor hem de uzun bir süre gidiyor. Özellikle suni ipekler. Bunun dışında da hem iğne oyasında kullanabilirsiniz, hem kaneviçe etaminde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu ipler havlu ve salon takımı işlerken, bu ipler de seccade işlerken kullanabileceğiniz ipler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni takip edebilirsiniz.